Seyyidi Sultan Ebu Muhyiddin Abdülvahhab Seyyidi Gavs-ı Geylani 7 yaşında artık mübarek Seyyidina Abdülkadir Geylani Bağdat'a gidip ilim tahsil edecek. Abdülkadir Geylani Bağdat'a gidip ilim tahsil edecek ve annesi kendisine şu tavsiyede bulunuyor. Ey evladım, ne olursa olsun sakın ola sakın yalan söyleme. Seyyidi Ebu Muhyiddin Abdülvahhab Abdülkadir Geylani, eşkıyalar yollarını kesiyorlar. Ve öyle bir kesmeyle kesiyorlar ki kimde ne varsa mal, mülk, para, şan, şöhret, her şeylerini alıyorlar. Abdülkadir Geylani Hazretlerine geliyor ve diyorlar ki senin neyin var? Diyor ki benim 40 altınım var, 40 dinarım var. Allah Allah. Eşkıyanın başı şaşırıyor. Çünkü anne sözü dinledi. Abdülkadir Geylani anne sözü dinledi. Gavs-ı Azam. Annesini dinledi. Annesinin sözlerine ittiba etti. Annesi dedi ki ey evladım Abdülkadir, yalan söyleme. Sakın ola sakın kesinlikle yalan söyleme. Abdülkadir Geylani annesinin sözünü dinliyor ve kesinlikle yalan söylemiyor. Ve eşkıyanın başı diyor ki sen neden bize yalan da söyleyebilirdin? Sen bu 40 dinarının bizde olduğunu niçin söyledin? Yani sende olduğunu niçin söyledin? Dedi ki vallahi benim annem dedi ki kesinlikle ey Abdülkadir yalan söyleme. Seyyid-i Gavs-ı Geylani Hazretleri annesinin sözüne ittiba ederek eşkıyanın başı ondan edep öğreniyor. Ondan takva öğreniyor. Ondan nizam öğreniyor. Ondan terbiye öğreniyor. Ondan mutluluk öğreniyor. Ondan Habibullah'ı öğreniyor. Ondan Allah'ı öğreniyor. Kimden? Gavs-ı Geylani, Abdülkadir Geylani'den öğreniyor. Ve hemen tövbe ediyor. Vallahi.